Merhaba sevgili Webtekno takipçileri. Bu videomuzda yanımda Onur abi var. Kendisi Webtekno'nun avukatı. Onunla birlikte şu televizyonlarda satılan çakma telefonlarla ilgili hukuksal olaylara değineceğiz. Onur abi öncelikle videomuza hoş geldin. Teşekkür ediyoruz sana da.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir detaylandıralım. Hem Onur abiye de bu ara bilgi vermiş olalım. Bize bu telefonları siz yolladınız arkadaşlar. Biz televizyonlarda bu tarz reklamlara denk gelmiyoruz Onur abi. Genelde yerel kanallar tercih ediliyor bu tarz reklamlar için.
Hı hı.
Ve bize yüzlerce telefon numarasını yolladınız arkadaşlar. Şu an ekranda da görüyorsunuz.
Efendim, Samsung'un sizlere bu modeli verme şansı yok ama birebir Samsung'la güzel bir işbirliği yaptık ve bu işbirliği sonucunda günde 40 kişiyi sevindireceğiz.
Şimdi arkadaşlar bu reklamlarda yer alan numaralardan birine ulaştık. Ulaştığımız numarayı hemen söylüyorum. Bu telefon numaraları sürekli değişiyor.
Evet.
Muhtemelen bu işin fıtratında bu var. Yani biz bu numaraya ulaştık ama mesela şimdi bir daha arayacağız. Aradığımızda ulaşamama ihtimalimiz var. O numaranın değişmiş olma ihtimali var. Bence gel öncelikle şunu bir açalım.
Bence de öncelikli olarak açmakta yarar var.
Aynen. Bu arada arkadaşlar orijinal diye satılan ürün Galaxy S6 idi. Şimdi gelin şunu bir açalım. Yırtmadan mı açalım?
Yırtmadan açalım.
Evet, bunlarla çünkü işlerimiz var. Abi ben yırtmadan açamam bunu. Sen aç o zaman.
Sen yırtmadın, ben yırttım.
Olsun, canımız sağ olsun. Heh, şurası yeterli.
Evet. Ondan sonrası sen yırt.
<laughs> Artık rahat rahat yardırabiliriz.
Evet, kutusundan ne kadar kaliteli olduğu belli.
Ama bu sefer bunların ocağına incir ağacı dikeceğiz inşallah.
Kutu harika.
Mükemmel ya.
Of of of.
<laughs> Abi sen ilk kez görüyorsun değil mi ondan?
<laughs> İlk defa görüyorum.
Şöyle bir iddia var. Ne ücretsiz Bluetooth kulaklık. Zaten bunun ekran koruyuculuk bir durumu da yok.
Hello Kitty.
Hello Kitty aynen. Bir bakalım abi aletten de çalışıyor mu? Zaten
Zaten sıfır değil. Üzerinde bol bol çizik var.
şöyle gösterelim. Bir açmayı deneyeceğim ya. Onur abi sence açılır mı?
Mümkün değil.
Yine de bir elektriğe takmak istiyorum. Şu meşhur Samsung'u, orijinal Samsung şarjımızı bir takıyorum. Şimdi arkadaşlar telefonu bir 5 dakika şarja taktım. Onur abi hala çalışıyor. <laughs> Yırtabilir miyim bunu?
Yırt. Bir içini dışına çıkaralım.
Yok abi, herhangi bir belge yok.
İçinde de herhangi bir şey yok.
Bu bize lazım olacak bildiğim kadarıyla.
Evet, onu saklayacağız.
Şu içinde de herhangi bir şey yok. Bu arada telefonumuza bir bakalım. Şimdi arkadaşlar telefon tabii ki de çalışmadı. Şöyle göstereyim. Ya siz bunu tık tık gördünüz ama bir 5-10 dakikadır filan şarjda zaten kendisi kullanılmış. Şimdi Onur abi sen de onay verirsen ilk şu aradığımız numarayı bir arayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Biz bu telefonu daha öncesinden sipariş verdik. Şimdi yapacağımız arama sipariş araması değil. Normalde size sipariş aramasını gösteriyorduk arkadaşlar. Firmayı arayıp bu sefer soracağız. Ya sen Karadağ inşaat mısın?
Kimsin nesin falan, hadi bir geçelim. Şimdi arkadaşlar patronumuzun odasına geldik. Avukatımızdan sormamız gereken birkaç tane soru aldık. Onlar burada yazıyor. Arada bir bunlara bakacağım. Gelin başlayalım. Şunu bir kısayım. Arkadaşlar şu an ulaşamıyoruz benim numaramdan. Çok normal. Zaten her zaman böyle oluyordu. Bir cevap verdiler sandım. Şimdi başka bir telefonla deneyeceğim. Şarkı bitti yani, düşünün. Santral şarkısı bitti. Bir de bir Lütfü denesin ya. Ver abi telefonunu. Hah, Lütfü de geldi.
Müzik bende daha güzel çıkıyor aslında.
<laughs>
Bunu test etmiş oldum.
Aynı anda 3 telefonla arıyorum. <laughs> Alo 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 diyormuş. <laughs> Şimdi arkadaşlar siz gördünüz, bizim satın aldığımız numaraya ulaşamadık. Bu çok normal çünkü bu tarz firmalar sürekli numara değiştiriyorlar. Fakat sizin de ikna olabilmeniz için o videolarda gördüğünüz numaraların büyük bir çoğunluğunu şimdi arayacağım. 74 onu da bir arıyorum. Lütfü'nün şarkısı başladı. Arkadaşlar şuna dikkat edin, aynı şarkı. 55'i arıyorum, o da 0216. Bu da cevap vermeyecek. Hemen bir sıradakini arıyorum. Şimdi arkadaşlar önümde 5-10 tane numara var. Herhangi birini arıyorum. Bir numara daha arayacağım. Ya iyice net yani ikna olmanızı istiyorum arkadaşlar. Öyle kafama göre basıyorum. Hepsini kaydettim aşağıda. Şimdi arkadaşlar burada kargo paketinin üstünde bir telefon numarası var. Sallama da o. Yine de bir arayalım onu da. 0212 121 21 21.
Türk Telekom Arıza Kayıt Servisine hoş geldiniz.
Türk Telekom <laughs> arıza kayıt çıktı.
Telefon yeri TT Sanal
Tamamen dolandırıldık yani. Şimdi Onur abinin yanına bir geri gidelim. İş iyice kilitlendi. Şimdi biz bir şirketiz, avukatımız var vesaire vesaire ama normalde bu durum başımıza gelse, bu ürün böyle bir şey çıksa ve numaraya ulaşamazsak ne yapmamız lazım? Şimdi o süreçleri öğreneceğiz. Arkadaşlar masamıza geri geldik. Maceralı bir telefon <laughs> görüşme süreci yaşadık Onur abi. Ben sana durumu anlatıyorum abi. Ben bir tane Mehmet amca olarak gittim. Bu telefonu gördüm televizyonda. Çok hoşuma gitti. Ben bunu dedim alayım dedim. Dokunmatik internetli torunlarda görüyorum süper falan filan diye. Verdim siparişi. Bu telefon geldi. Bu Mehmet amca ne seni tanıyor ne beni tanıyor. Kimseyi tanımıyor. Mehmet amca baktı baktı telefona böyle dedi ki ya ben herhalde dolandırıldım. Ne yapacak abi?
Mehmet amca öncelikli olarak kargoyu alırken kargocudan teslim aldıktan sonra parayı verip hemen göndermeyecek. Ne yapacak? Kargoyu aldı.
Kargoyu açacak, kutuyu açacak.
Tamam.
Öncelikli olarak sipariş ettiği telefon ya da herhangi bir mal olup olmadığını kontrol edecek. Örneğin S6 telefon sipariş etmiş. Böyle bir telefon çıktı. Doğrudan diyecek ki ben bunu kabul etmiyorum. Kargo ile birlikte iade ediyorum diyecek. En güvenli yol bu. Bunu kaçırdı. Geldi. Mehmet amca çok bilmiyor.
Aynen ben kaçırdım.
Örneğin parayı verdim maşallah.
Aynen. Parayı verdim. Aynen aldım.
Bravo.
WhatsApp arıyorum şu an.
Bravo. Aynen. Bu arada söyleyeyim, avukat olarak bana sonradan geldiler. Yoksa bunu yaptırmazdım.
<laughs> Aynen öyle bir...
Olabildiğince hatalı bir işlem yapmaya gayret ediyoruz. <laughs>
Ya arkadaşlar süreç gerçekten normal bir insanın başına gelebileceğinin aynısı. Daha öncesinde hiç sana sormadık abi. Ben direkt Onur abiyi, abi böyle böyle bir telefon sipariş ettik.
Evet.
Başka bir telefon geldi. Gel şunlara dava açalım diye aradım.
Öncelikli olarak bizim hemen 14 günlük bir cayma hakkımız var. Bu cayma hakkına dayanarak gelen kargonun üzerinde yazılı şirketin adına bir cayma bildirimi göndererek telefonu iade etme hakkımız var.
Peki şimdi ne olacak? Bir kere biz abi cayma hakkı istemiyoruz. Biz direkt dava açmak istiyoruz. <laughs> Onu bir söyleyeyim yani şu an ne yapabilir?
Bir ekran görüntüsü almak gerekiyor. Biz hangi kanaldan hangi telefonu aradık? O bizim elimizde bir delil olarak duracak köşede. Cebimizde kalacak.
Şimdi biz normalde bu üründe Onur abiyi çağıracağımız için ürünün sipariş verme aşamasını kaydetmedik. Yani mesela normal bir vatandaş da bunu kaydetmeyecek abi. Kaybı ne oluyor?
Aradığımız telefon numaralarının yanıt vermemesi, farklı telefon numaralarından aynı müzik sesi kaydı gelmesi, hiçbir biçimde cevap verilmemesi zaten çok ciddi bir organizasyon olmadığının kanıtı olarak görüyorum ben.
Evet. Aynen. Genel olarak internette kıstırabilecekleri her şeyi veriyorlar. Bana soracak olursanız yakalayabildiğine kilitliyor.
Bunun netleşmesi için bir yargısal süreç gerekiyor. Burada sipariş veren kişinin savcılığa gidip bu konuyla ilgili suç duyurusunda bulunması.
Abi hadi gidelim. <laughs> Savcılığa gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi Bayraklı'ya geldik. Hemen şurada İzmir Adliyesi var bizim arkamızda. Yanımda Lütfi katıldı ve Onur abi de burada. Adliyenin çevresinde çekim yapamıyoruz bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ve bu sırada gidip dilekçemizi verdik arkadaşlar. Bundan sonra sürecin takipçisi olacağız.
Çok merak ediyorum neler olacak bakalım neler çıkacak.
Sence abi?
Şu anda bizim yaptığımız gelen telefonun sipariş edilen telefondan farklı olduğu için, niteliksiz bir şey olduğu için dolandırıcılık hükümlerinden yararlanarak savcılığa suç duyurusunda bulunmak oldu. Bu konuyla ilgili savcılık gerekli soruşturmayı yapacak ve ceza verilip verilmeyeceğine ilişkin, dava açılıp açılmayacağına ilişkin bir karar verecek. Bu işin ceza kısmı, hukuksal kısmı da şu: biz cayma bildirimini de yaptık, şirkete gönderdik. Eğer bizim ödediğimiz bedeli bize iade etmezlerse ondan sonraki yolumuz tüketici hakem heyetlerine başvurmak. Böyle bir ikili yolumuz var. Bu iki yolu da tüketmiş olacağız.
Onur abi, Lütfi zaten sen bizdensin. <laughs> Onur abi biz sana çok teşekkür ediyoruz öncelikle bu içeriğimize katıldığın için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu içeriği çekme amacımız bu zamana kadar bu telefonlarda satılan bu sahte telefonları orijinal gibi tanıtan arkadaşlar artık bir ders verme isteği.
Dilimizde tüy bitmişti.
Aynen.
Bir de bir dava açalım bakalım neler olacak.
Aynen ya, dava da şuradan geldi, hani baktık bir şey olmuyor. Bu kanallar hala bu televizyon reklamlarını yayınlamaya devam ediyorlar. Dedik ki bir dava açalım.
Yani şu da var. Bu video kesinlikle ses getireceğine inanıyoruz arkadaşlar. Siz de paylaşın, insanlar görsünler. Derdimiz bu.
Aynen öyle. Hem gelen ürünü görsünler hem de yasal olarak neler yapabileceklerini öğrensinler. Sizler de arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz şurada bulunan beğen butonuna basmayı unutmayın. Kafanıza takılan herhangi bir şeyi bizlere yorum bölümünden sorabilirsiniz. Başka bir Webtekno videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Her iki tarafında durmakta olan bağlantılara tıklayarak bambaşka Webtekno videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca hemen ortadaki bağlantıya tıklayarak da kanalımıza abone olabilirsiniz.